Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Karasu'da bazı ziyaretlerde bulundu. Karadeniz kıyılarında bir süredir devam eden kıyı erozyonunun önlenmesi için son görüşmeleri yapan Yüce, süreci takip eden heyetle bir araya geldi. Yüce ve beraberindeki heyet Karasu sahilinde erozyonun tahrip ettiği bölgede inceleme yaptı. Son durumla ilgili bölge heyeti ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkililerinden bilgi alan Yüce, süreçle ilgili olumlu gelişmeler paylaştı. Bölgedeki dalga kıranların yetersiz olmasından dolayı yaşanan erozyonu sonlandıracak adımın atıldığını ifade eden Yüce, bakanlık tarafından 7 yeni dalga kıranın inşasına başlanacağını açıkladı. Yapılan son incelemede denizdeki hareketliliğin büyük ölçüde azaldığına dikkat çeken Başkan Ekrem Yüce, tehlikenin şu an için son bulduğunu ancak kalıcı bir çözüm için gerekli tüm adımların atıldığını söyledi. Konuya ilişkin bakanlıkla işbirliği halinde çalışmaları takip ettiklerini ifade eden Başkan Ekrem Yüce sözlerini şöyle sürdürdü.
Şu anda görüldüğü gibi mevcut aslında dalga kıranlarımız o zamanlar görevini yapıyordu ama yeterli değildi. 7 dalga kıranda programa alındı. Altyapı Daire Başkanlığı'yla temaslarımız sürdü. Hem Büyükşehir hem de bakanlığımız ve Altyapı Daire Başkanlığımızla işbirliği halinde buradaki çalışmaları sürdürmekteyiz. Ve bu çalışmaları da tabii burada en büyük desteği Karasu Belediye Başkanımız vermektedir. Şükürler olsun şu anda deniz ciddi manada geriye çekildi ve tehlike en azından şu anda biraz dondurulmuş oldu. Ama ileri dönük çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah bu 1 kilometrelik sahil şeridinde 7 tane bir dalga kıranın oluşmasıyla ilgili çalışma hız kesmeden sürmektedir.
Buraya da 100 metrede
Burasına 50 metre.